Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Artık yüzlük yüzlük kuyruğuna doğru getirdik. Sonuçları bekliyoruz. Çok heyecanlıyız. Tabii hemen saatler deyince bugün açıklanacak diye bir şey yok arkadaşlar. Resmi açıklama tarihi nedir? Y K S iki bin yirmi dörtte on yedi Temmuz'dur. Biz on beşten itibaren o saatlerde artık sonuçları beklemeye başlayabiliriz. Çünkü açıklanma saatlerine baktığımızda gerçekten çok ilginç veriler var. Sonuçlar açıklandıktan sonra da çok önemli tercih videoları, analizler sizlerle olacak. İnşallah beraber tercihlerimizi yapacağız. Ö S Y M'nin açıklama saatleri iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç sabah yedide. Tabii ki bunun en önemli e, özelliği, mantığı nedir arkadaşlar? Milyonlarca aday bir anda yüklenmesin diye Ö S Y M sabah erken saatleri seçiyor. Bakalım bu yıl ne olacak? Yani sağ gösterip sol vurabilir mi? E, ben yine erken saatlerde açıklayacağını düşünüyorum. İnşallah sonuçlar açıklandığında e, çok iyi puanlar alırsınız. E, kötü netlere çok iyi sıralamalar elde edersiniz diyorum arkadaşlar. Tercih zamanı, görüşmek üzere.